Gelelim sıvı çözeltideki son konu başlığımıza. Koligatif özellikler arkadaşlar. Dört tane. Kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, buhar basıncı düşmesi ve ozmoz. Bakın kaynama noktasıyla donma noktası ters orantılı. Biri yükseliyor, biri alçalıyor. Bakın kaynama noktasıyla buhar basıncı da ters orantılı. Demek ki kaynama noktası artarsa buharın yapmış olduğu basınç azalır arkadaşlar. Şimdi kaynama noktası yüksel, yükselmesine baktığımızda grafik çiziminden dolayı özürler diliyorum. Şimdi normalde bu su için çizilse, sıcaklık zaman grafiği olsa sıfırdan başlayacak, şöyle sabit devam edecek. Benimki pek sabit olmadı ama olsun. Burası yüzü gösterse. Demek ki su burada ne yapıyor? Kaynıyor. Demek ki şurası sıvı gaz, şurası gaz. Su yüz derecede kaynar. Biliyorsun. Neden? Su saf madde. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalan maddelerdir. Karışımlar ise saf olmayan maddelerdir. O yüzden kaynama noktası gittikçe artar. Sıcaklık yükselmeye devam eder. Bir süre sonra sabit kalır arkadaşlar. Şuraya A noktası, şuraya B noktası dersek şurası yüz artı A kadardır. Bu da tuzlu su olsun. Ne kadar çok tuz ilave edersem o kadar çok kaynama noktası artar. Şu ortası arkadaşlar doymamış çözelti için. E bir süre sonra suyun buharlaştığı için senin tuzun yetmiş olacak çöz, çözdüğün için. Yeterli sayıda çözmüş olacaksın. Doymuş olacak. Kaynamaya nerede başlar derse A'da kaynamaya başlar ve buradan itibaren bu çizgi üzerinde hep kaynar diyeceksiniz. Kaynarken sıcaklığı yükselir. Bunu nasıl hesaplayacağız? Delta T K eşittir K K çarpı I çarpı M'den. Şu kaynama sabiti sorularda verilecek arkadaşlar. Kaynama sabiti. Şu iyon sayısı, şu da molalite. Şu delta T K da kaynama noktasındaki değişim. Yani kaynama noktan ne kadar arttı onu söyle. Hemen soruyla başlayalım. sıfır bir molal N A C L aqua. Aqua ne demekti? Suda çözünüyor demekti.
Kaç derecede kaynar? Delta T K eşittir. K K'yı da sorularda şöyle parantez içinde verir arkadaşlar. sıfır elli iki olarak vermiş. sıfır elli iki. İyon sayısı. NaCl'yi suya attığında nasıl çözünür? Na artı Cl eksi. Yani iki tane iyonu var demektir bu. Çarpı molalite sıfır bir. Buradan delta T K eşittir sıfır yüz dört derece gelir. E suda çözdün. Su yüz derecede kaynıyordu. Bu da sıfır yüz dört derece arttırdı. O zaman bunu yüzün üzerine ekliyorsunuz ve diyorsunuz ki işte şuradaki yüz artı A meselesi. A bu arkadaşlar. yüz virgül yüz dört derecede kaynar diyorsunuz. Buraya molalite yazdım ama arkadaşlar soruya göre eğer molarite buldurmak istiyorsa molariteyi de kullanabiliriz. Delta T K eşittir kim formülümüz. Delta T K eşittir kim? Evet, dört gram N A O H beş yüz milim su içerisinde çözünüyor. Çözelti kaç derecede kaynar? Önce arkadaşlar mol ve molarite bulmamız lazım. N eşittir M bölü M A. dört gram verilmiş. kırk gram da bunun M A'sı. bir bölü ondan sıfır bir mol geldi. Bakın burayı mililitre verdiği için formülde demek ki molariteyi kullanacağım. N bölü V. Eğer gram verseydi kilograma çevirip molalite kullanacağım. sıfır bir mol bölü litreye çevirdiğimizde sıfır beş, bir bölü beşten sıfır iki molar geldi. Şimdi delta T K eşittir kim formülünü uyguluyorum. Delta T K eşittir kaynama sabitimi soruda vermiş sıfır elli iki. İyon sayım N A O H iki iyonlu. Sakın O ve H'ı ayırıp bu üç iyonlu demeyin. O H bir köktür arkadaşlar. O yüzden buraya iki yazıyorsunuz. Molalitesi de bulduk sıfır iki. Delta T K eşittir sıfır elli iki sekiz dört kere beş yirmi sıfır iki yüz sekiz. Ne yapıyorduk? yüzün üzerine topluyorduk ve diyorduk ki yüz virgül iki yüz sekiz derecede kaynar. Bakın diyor ki sıfır bir molal A L C L üç kaç derecede kaynar? Delta T K eşittir kim? Delta T K'mızı bilmiyoruz. Kaynama sabitimiz soruda sıfır elli iki olarak verilmiş. İyon sayım bir tane A L, üç tane C L. Toplam dört çarpı sıfır bir. Bu da yine Ne yapar? sıfır virgül iki yüz sekiz yapar. Bunu da yine yüz ile toplarsınız. yüz virgül iki yüz sekiz derecede kaynar dersiniz. Bir de tersten sorduk arkadaşlar. Bir miktar C altı H on iki O altı katısı beş yüz gram suda çözülmüş çözelti. Bakın yüz bir virgül dört derecede kaynamış. Yani delta T K'yı bulmak istiyorsam hani delta T K'yı bulup yüzün üzerine ekliyoruz ya. Bu sefer yüz bir virgül dört dereceden yüzü çıkartırsanız bir virgül, hatta şuraya sıfır diyelim arkadaşlar. Orantılı çıksın. Şurası sıfır dört. bir virgül sıfır dört derece gelir. Şimdi o zaman delta T K eşittir. Kim formülünü uygularsam burası bir virgül sıfır dört. Kaynama sabitim sıfır virgül elli iki. İyon sayısı arkadaşlar C altı H on iki O altı iyonik bağlı bileşik olmadığı için, hepsi ametal olduğu için, kovalent bağlı bileşik olduğu için moleküler çözünür. Moleküler çözünürse iyonları ayrışmaz, artılı eksili olmaz. O yüzden iyon sayısını şekerin bir alırız arkadaşlar. Çarpı molalitesi de bilinmiyor. Onu zaten bize soruyor. bir virgül sıfır dört bölü sıfır virgül elli iki. Buradan kaç gelir? iki. iki molal. O zaman molalite N bölü kilogramsa iki molal eşittir N bölü, bakın beş yüz gram suda çözülmüş. Kilograma çevirirseniz sıfır virgül beş yapar. sıfır virgül beş ile de ikiyi çarparsanız bir mol yapar. Yani bir mol şeker çözülmüş arkadaşlar. Kaç gram çözülmüştür diyor. E bir molü şurada verilmiş zaten. yüz seksen gram. bir mol yüz seksen gram olduğu için yüz seksen gram şeker çözülmüştür diyeceğiz. Diğer bir soru tipimde kaynama noktalarını karşılaştırınız soru tipleri arkadaşlar. Böyle size verir. Şimdi birincisi için, aslında hepsi için delta T K eşittir K K çarpı I çarpı M formülünü kullanıyoruz. Şimdi burada delta T K eşittir. Şimdi burada K K verilmemiş arkadaşlar. Sabit sayı. Kolaylık olsun diye ben K K'da hepsini bir kullanacağım. Siz de öyle yapın. İyon sayısı bir tane A L, üç tane C L, dört çarpı. Molarite yerine de sıfır bir yazıyorum. Bakın litreyi hiç kullanmadım. Buradan sıfır dört geldi. İkincisi için delta T K eşittir. K K yerine bir yazıyoruz. İyon sayım bir tane K, bir tane C L'den iki çarpı molaritesi sıfır iki. Ne oldu? sıfır dört geldi. Üçüncüsü için arkadaşlar delta T K eşittir. K K yerine bir yazıyorum. Şekerin biraz önce söylemiştim iyon sayısı bir alınır. Çarpı sıfır üç molar. Buradan da sıfır üç geldi. Bakın bir ve iki ne oldu? Eşit oldu. sıfır dört sıfır dört. üç de onlardan küçük oldu. Kaynama noktalarını kıyasladık. Kışın yollara Tuz atmak ne yapıyor? Donma noktasını alçaltıyor. Arabalara antifriz koymak donma noktasını düşürüyor arkadaşlar. Amacımız bu. Şimdi koligatif özelliklerde de aslında şunu yapmayı planlıyoruz. İçine tuz atarak, antifriz koyarak donma noktasını düşürmek, kaynama noktasını yükseltmek, işte buhar basıncını düşürmek istiyoruz. Yani çözünenin derişimine bağlı olarak değişen özellikler koligatif özellikler. Ve çözücünün cinsine de bağlı. Suda mı çözdüm, alkolde mi çözdüm? Mesela biraz önce kaynama noktası hesaplarken yüzün üzerine ekledik son bulduğumuz delta T K'yı. Ama suda çözmeyip alkolde çözsem mesela, alkol yetmiş sekiz derecede kaynar. yetmiş sekizin üzerine eklerim. Onu zaten sorularda su harici başka bir şeyde çözerse verir arkadaşlar. Gelelim donma noktası alçalmasına. Şimdi normalde su olsaydı arkadaşlar sıcaklık zaman grafiğine göre sıcaklığı suyun düşer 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 tam sıfıra geldiğinde şurada donar. Şurası sıfır. Şurası sıvı. Şurası sıvı katı. Yani şurada donma gerçekleşiyor arkadaşlar. Tamam o zaman. Eğer tuzlu su yaparsam ne olur? Tuzlu su yaparsam da biraz önce kaynamanın tam tersi olur. Gelirsin, gelirsin, gelirsin sıcaklığın düşer. Şurada kırılma yaşanır ve şöyle devam eder. Şurası arkadaşlar sıfırın altında eksi A'dır. Yine şurası doymamış. Şurası doymuş. Yine bu tuzlu su grafiği. Donmaya nerede başlar? Şuraya A noktası derseniz A noktasında başlar. Şimdi gelelim formülümüze. Bu sefer delta T D eşittir K D çarpı I çarpı M. Yine kim? Kaynamalar donma oldu arkadaşlar. Değişen tek şey bu. Başka da bir şey yok. Mesela hemen soruyla başlayalım. sıfır virgül bir molal N A C L aqua kaç derecede donar? Parantez içinde de K D'yi bir seksen altı olarak verelim. Delta T D eşittir K D'miz bir seksen altı. İyon sayımız N A C L iki. Molalitemiz de sıfır virgül bir arkadaşlar. Delta T D eşittir. Çarparsanız on iki, on altı, sıfır üç yüz yetmiş iki. Su sıfır derecede donar. Bu sıfırın altına iner. O zaman sıfırdan çıkartırsınız ve dersiniz ki eksi sıfır yedi yüz yetmiş iki derecede donar. Kaynamayı bulurken yüzün üzerine ekliyoruz suda çözdüğümüz için.
Donmayı bulurken de sıfırdan çıkarıyoruz. Çünkü su sıfırda donuyor. Bu sıfırın altında donduğu için sıfırdan çıkartıyoruz. Kaynamada ne yaptıysak donmada da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Değişen başka hiçbir şey yok. Diğer koligatif özelliğimiz buhar basıncı düşmesiydi. Hemen rengimizi değiştirelim. Şimdi burada arkadaşlar kaynama noktası, mesela tuz attınız çözeltinize. Kaynama noktanız artıyor. E, çok tuz attıysanız moleküller arası etkileşim artıyor arkadaşlar. Artık çözeltinizde tuz sayısı arttığına göre moleküller birbirini çok çekiyor. Tanecikler birbirini çok çekiyor. Çok çekerse de kaynama zorlaşıyor. E, zorlaşırsa da buhar basıncınız artmış oluyor. Kaynama noktası artarsa buhar basıncı düşer. Buhar basıncı düşerse kaynama noktası artar. Ters orantılı. Şimdi gelelim. X sıvımız olsun. Bir de Y sıvımız olsun. Şundan bir mol alalım. Şundan iki mol alalım. X'imizin buhar basıncı yirmi yedi santim civa olsun. Y'mizin buhar basıncı otuz santim civa olsun. Toplam buhar basıncı kaçtır diye sorsun. Formül geliyor. P toplam eşittir P X çarpı N X bölü N toplam artı P Y çarpı N Y bölü N toplam. A, kendi molü bölü toplam mol. Kendi molü bölü toplam mol. Mol kesriydi bunun adı. Değil mi arkadaşlar? Yerine koyalım. P toplam P X'imiz yirmi yedi vermiş. X'imizin molü bir. Toplam molünüzde bir mol X, iki mol de Y var. üç mol. Artı diyorsunuz. P Y kaç vermişim? otuz. N Y dediği arkadaşlar iki mol. Toplam molünüzde üç. Sadeleştirdiniz dokuz. Sadeleştirdin şöyle on çarpı yirmiden yirmi dokuz santim civa. Şimdi bakın. Mesela X sıvınız var. Y katınız var. Birbiri içinde çözmüşsünüz. Bu iki mol, bu üç mol. P X'i vermiş otuz santim civa diye. P Y'yi veremez. Çünkü bu katı, katıların buhar basıncı olmaz. Sıvıların buhar basıncı olur. Bunun formülü de şu arkadaşlar. P toplam eşittir P X çarpı N X bölü N toplam. Yani sadece sıvı üzerinden götürüyorsunuz formülü. P X yani sadece X sıvısı olduğu için burada bunu kullanıyoruz. P toplam eşittir. X'imiz otuz. N X dediği iki mol. Toplam mol beş. Şöyle on iki santim civa. Bakın otuzdan on ikiye buhar basıncınız düştü. Mesela soruda dedi ki arkadaşlar otuz altı gram su var.
bir molde alkol var. Toplam buhar basıncı nedir? Suyumuz on sekiz gram. Alkolümüz on sekiz olsun. Santim civa olsun. Suyumuz da ne olsun? on beş olsun. P toplamı soruyor. Şimdi bak suyumuzun molünü bulacaksınız. Su on sekiz gram, otuz altı gram dediği için sudan ne kadar var? iki mol var. P toplam eşittir. Suyun basıncı on beş. Suyun molü, molü iki mol. Toplam mol üç. Artı. Alkolün basıncı, alkolün molü bölü toplam. Şurası on, şurası da altı, on altı santim civa. Mol kesrini kullanıyoruz buhar basıncında arkadaşlar. Buhar basıncı adı üstünde buharın yapmış olduğu basınç. Son koligatif özelliğimiz de ozmoz. Ozmoz suyun az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmesi arkadaşlar. Karıştırıyorsanız ben lisede şöyle yapıyordum. Ozmoz. Heceleri ayırıyordum. Oz iki harfli, moz üç harfli. Burası az, burası çok. Azdan çoğa su geçiş. Bakıyorum sıfır bir molar N A C L, sıfır iki molar N A C L. Bakın burası sıfır bir molar olduğu için az yoğun ortam. Burası çok yoğun ortam. Tuz çoksa orası çok yoğun ortam. E su azdan çoğa geçtiği için şuradan şuraya geçer. Birinci kap, ikinci kap. Soracak sana hangi kapta sıvı seviyesi yükselir? E, ikinci kaba geçtiği için sıvı seviyesi yükselir. Birinci kapta düşer. Zaten ozmozdan çok fazla soru gelmiyor arkadaşlar. Biyoloji konusu çünkü. Ters ozmoz adı üstünde ozmozun tersi. Bu sefer çoktan aza geçiş var. Mesela Kıbrıs'ta arkadaşlar eskiden su yoktu. Kıbrıs'ta deniz e, suyundan çeşme suyuna su gönderiyorlardı. Arıtmaları gerekiyor tabii. E, deniz suyu çok yoğun ortam. Bir yarı geçirgen zar yardımıyla, bir itici kap yardımıyla çoktan aza doğru suyu geçirttirip orada süzmeyi başarıyorlardı arkadaşlar. Mesela bunlar hep örnektir. Bir de çok kullanılmaz ama Muratlardan özür diliyorum. Pis Murat diye bir formülümüz var. Pi ozmotik basıncı veriyor arkadaşlar. M bizim molaritemiz, manav. R gazlardaki sabitimiz sıfır sıfır seksen iki ya da yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç aldığımız. T de Kelvin. Dediğim gibi çok kullanılmaz, çok karşınıza çıkmaz. Soruya bakalım. Der ki mesela sıfır bir molar N A C L aqua çözeltisi sıfır derecede Ozmotik basıncı kaçtır? Hemen Pis Murat'ı yapıştırıyoruz. Pi eşittir. Molaritemiz sıfır virgül bir, R'miz yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sıcaklığımızı da Kelvin'e çeviriyoruz. sıfır derece iki yüz yetmiş üç Kelvin. Bırt gitti şunlar. İkisini çarptınız. iki virgül yirmi dörtmüş ozmotik basıncımız. Evet arkadaşlar. Konumuz burada sona ermiştir. Umarım faydalı olmuştur. Umarım çok fazla soru çözerek bunu pekiştirirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.